Hepinize merhaba arkadaşlar. Fırsat İndirimleri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda BİM'in on dört yirmi Şubat iki bin yirmi dört haftasının indirimleri ürünlerini inceleyeceğiz. Bakalım BİM'de neler var. İlk ürünümüz Barilla makarnalı makarna çeşitleri beş yüz gramlık otuz üç lira elli kuruş. Bizim margarin paketi iki yüz elli gram yirmi lira. Centro muz aromalı gofret üç yüz elli gram yirmi üç lira elli kuruş. Dost tam yağlı ayran iki yüz mililitrelik pakette beş lira elli kuruş. Dost tam yağlı yoğurt bir buçuk kilogram elli iki lira. Doktor Oetker onlu hamur kabartma tozu yirmi iki lira. Doktor Oetker onlu şekerli vanilin onlu pakette on beş lira elli kuruş. Efsane Yasemin kokulu pirinç bir kilogram otuz dokuz lira elli kuruş. Gof Gof sütlü çikolatalı kaplı fındıklı gofret altı lira elli kuruş. Lupo çikolata kaplamalı sandviç kek sekizli paket içinde otuz dört lira elli kuruş. mister Green lateks eldiven ellili eldiven elli dokuz lira yetmiş beş kuruş. Mutfağın bamya dört yüz elli gramlık pakette kırk dört lira elli kuruş. Nesquik sütlü çikolata kaplamalı gofret altı lira yetmiş beş kuruş. Pantene şampuan üç yüz elli mililitrelik kutusunda doksan dört lira yetmiş beş kuruş. Simbat kuru üzüm beş yüz gram kırk dokuz lira elli kuruş. Simbat yer fıstığı tuzlu iki yüz gramlık pakette otuz dört lira elli kuruş. Arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesi için bizi desteklemenizi rica ediyoruz. Kanalımıza abone olun. Abone olmayanların izlenme oranı çok fazla. Abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Teşekkür ederiz. Süsse portakal jöleli bisküvi sekiz lira elli kuruş. Torku Miniki sütlü çikolata kaplı nuga bar iki yüz kırk gramlık pakette kırk bir lira. Tursil sıvı deterjan jel leylak bahçesi kokulu yüz otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. X-Large kakao granüllü ve Hindistan cevizi kaplamalı bisküvi on yedi gramlık pakette iki lira. Evet arkadaşlar, BİM'in on dört yirmi Şubat haftasındaki indirimli ürünlerini inceledik. Bu indirimi kaçırmamak için BİM mağazalarını ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdiden bol indirimli, bol kampanyalı alışverişler yapmanızı dileriz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.